Merhaba arkadaşlar, ben MehmetOlcar. Bildiğiniz gibi İzmir'de yaşıyorum. İzmir'de yaklaşık doksanlı yıllardan beri burada bulunuyorum. Kuş merakım var. yedi yaşından beri bu kuş gönül vermişim. Rıfat Tokluoğlu başkanımızla, yönetim kurulundaki abilerimle bu kuşlara daha iyi hizmet veren arkadaşlarımıza yardımcı olma amacıyla bir kampanya yaptık. Daha önceki kupalarda bilet başı yüz T L'ydi. Şimdi biz bunu dört tanesini yüz T L yaptık. Önemli olan bu kuşçulukta iyi kuş çıkarmak, daha fazla şansınız olması için böyle bir karara vardık. İzmir'de biliyorsunuz, İzmir kendi kuşları dönek saya olduğu için taklacıları genellikle göç bölgesinden gelen insanlar beslediği için biz bunu teşvik amaçlı, daha insanlar birbirini iyi tanısın diye, daha ses getirsin diye biz böyle bir yönetim olarak bir karar aldık. Umarım Allah'ın izniyle de bu yaptığımız şeyin karşılığını alırız. Herkese şimdiden başarılar diliyorum.